Dünya diken üzerinde, tehdidin adı korona. Alarmın rengi ise kırmızı. Şu ana kadar altı yüz otuz sekiz ölüm belgelendi. On binlerce insan virüsün pençesinde. Çin'de milyonlar evlerine mahkum. Virüsün ortaya çıktığı Wuhan'da ise yas ve öfke var. Matemin sebebi virüsü ilk fark eden doktorun koronaya yakalanarak hayatını kaybetmesi. Öfkenin hedefinde ise o doktoru aylar önce halkı galeyana getirmekle suçlayan polis var.
Hastalığı ilk o fark etti, polis suçlamalarıyla yüzleşti, koronaya yakalandı. Tecritte ölüm kalım mücadelesini kaybetti. Henüz dünya korona kabusuyla tanışmamıştı. Doktor Li Wenliang, Wuhan'da yedi hastanın SARS benzeri bir virüsü taşıdıklarını tespit etti. Tehdidin boyutunu gözler önüne serdi. Arkadaşlarına mesaj attı, sevdiklerinizi bilgilendirin dedi. Mesaj hızla yayıldı, polis onun peşine düştü. Halkı galeyana getirmekle suçlandı. Virüs nedeniyle can kayıpları artınca suçlamalar düştü ancak yine rahat nefes alamadı. Bu kez koronaya yakalandığı anlaşıldı, karantinaya alındı, hayata tutunamadı. Ölüm haberi yas, öfke ve özgürlük çağrısıyla yankılandı. Binlerce kişi sosyal medyada tepkilerini dile getirdi. Öfke sürerken bir hastalık uzmanı ateşi körükleyecek bir iddia ortaya attı. Çin'in on bir milyon Wuhan vatandaşını virüsün yayılmaması için feda ettiğini söyledi. Yetkililerse umutlu, büyük sınav verdikleri korona savaşından galip çıkacaklarına inançları tam. Son olarak Dışişleri Bakanı Xie Feng açıkladı, virüs önlenebilir ve tedavi edilebilir. Dünyada otuza yakın ülkede kabus sürüyor. Güney Kore, Malezya, Kanada ve İngiltere'de vaka sayısı arttı. Tayvan, Çin vatandaşlarına sınır kapılarını kapattı. Çin'de koronaya ilişkin araştırmalar hızla sürüyor. Son olarak araştırmacılar bir memeli türü olan pangolinin koronavirüs taşıyıcısı olabileceğini duyurdu.